Neyse canım, çocuktur, şakalaşıyorlardır ya. Al bakalım.
Oha! Vallahi iki yüz lira çıkardı. Durun! Ya sahteyse? Ya sahteyse? Ya sıkmazsa? Ya sıçtıysa? Durun lan. Ben şimdi anlarım. Hmm. Hmm. Buraya gelirken parayı bankadan çekmiş. Yolda karnı ağrımış, beş lirayı tuvalete girmiş. İnşallah elini yıkamışsınızdır saçsız amca. Yoksa vallahi dilime kolonya sıkacağım.
Başka kim para ister?
Ben, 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 ben. Ben, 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 ben. Bak bak, eşek kadar adam olmuş, kılsız amcadan para istiyor yoğurt kovası. Ya ben öyle derken hanım yemeğe çağırıyor da onu demiştim ben. Bakalım doğru mu söylüyor göreceğiz. Oba! Şşt, nasıl? Bunu böyle kandırsa tuvalet eğitimi bile veririz ha. Aferin benim oğluma. Paramı ver lan! Paramı ver!
Hadi buyurun sofraya.
Heh, yemek de hazır. Önden buyurun efendim, önden buyurun.
Aferin Fehmicim. Vallahi bu kadarını beklemezdim ha. Bence hep beraber çalışabiliriz gibi geliyor.
Çalışmak mı? Ben çalışmam aga! Ben çalışmam. Tokatçının elinden, müdürün kelinden kaçacaksın. Çok sağ olun efendim. Siz nasıl uygun görürseniz. Bana bak renkli şampuan. O iki yüz lirayı almadan vallahi buradan çıkmam. Gece karabasan gibi başında dikilirim. Duydun mu? Hadi bakalım göreceğiz.